Merkez diyor. Televizyonu açtım diyor. Televizyonu seyrediyorum. Bursaspor'a program yapmışlar.
Bursaspor'da sağlandı. Kentte de sağlandı büyük ölçüde inşallah. Ama Bursa. Bizim önceliğimiz Bursa ve Bursaspor.
Da seyrettiğimiz falan. Bu çok güzel bir şey. Yani burada hem Bursaspor yükseliyor hem şehir yükseliyor.
İyi yine abi çok şükür.
İyi Allah'a şükür.
Yine erken
Gerçekten büyük bir mutluluk yaşattınız bize. Hem kentimize nasıl şahlanabileceğini, kentle birlikte nasıl yukarıya doğru tırmanmaya başlayacağının örneğini gösterdiniz. Onun için yürekten kutluyorum. Gerçekten tebrik ediyorum. Siz olmasaydınız inanın bana Bursaspor bu durumda olmazdı. Çok net söylüyorum. Çünkü birileri düşmesi için uğraşırken, düşsün diye uğraşırken ama işte Enes Başkan size çıktığınız bu yolda dediniz ki hayır, Bursaspor düşmeyecek, layık değil, yukarıya çıkacak. Ve Bursa kenetlendi. Bizler de sizlerin yanında her zaman maddi manevi destek olmaya devam edeceğiz. İnşallah bu mutlulukları, bu şampiyonlukları Süper Lig'e kadar devam ettirir. Süper Lig'de de artık böyle kafaya oynayan, şampiyon olabilecek bir takım kurup Bursa'nın layık olduğu yere gelmesini sağlamak. Onun için size başarılar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sizin nezdinizde sporcularımıza, futbolcularımıza teşekkür ediyorum. Teknik ekibe teşekkür ediyoruz. Ama 12. oyuncu dediğimiz taraftar muhteşem. Yani artık Avrupa'da bile şu anda Bursaspor'un konuşulduğunu biliyor ve konuşuluyor da. Avrupa'da, dünyanın çeşitli kentlerinde, özellikle futbolun yoğun olduğu ülkelerde nasıl bir 3. lig takımının böyle bir seyircisi olur ve bu seyirciyle işte başarı nasıl gelir, onun örneğini artık herkes yayıyor, örnek gösteriyor. Onun için de taraftara da yürekten teşekkür ediyoruz sizlerin nezdinde. Hakikaten gereğini yaptılar ki herhalde büyük, yani Süper Lig takımlarının tek Galatasaray bizi geçti galiba, değil mi?
Evet, o da 50 bin civarı bir şeyi var.
Yani 50 bin civarı. Evet. Yani biz ikinci sıradayız.
Stadyumuna göre. Stadyumuna göre aslında biz birinci sıradayız.
Biz stadyum kapasitesi açısından biz birinci sıradayız.
Stadyum kapasitesine göre.
Yani düşünün, inanılmaz bir şeydi. Onun için onu Cevap Seyirciye de teşekkür ediyorum.
Hakikaten Kupa Bursaspor'a yakıştı. Kupa size yakıştı. <laughs> Tebrik ediyorum tekrar. İnşallah şimdiden daha önümüzdeki sezonun hazırlıkları yapılıyordur, yapılacaktır.
Başla.
O konularda da tereddütsüz sizlerin yanındayız. Atacağınız her adımda sizlerin desteği, bizlerin desteği sizin yanınızdadır, onu bilesiniz.
Sağ olun.
Bunu çok net söylüyoruz burada, altını çizerek söylüyoruz. Onun için tekrar başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum size.
Biz
Sağ olun. Bizleri mutlu ettiniz.
Allah razı olsun. Bildiğiniz gibi siyasi parti il başkanlıklarımıza gittik geçen gün. Dün tatil dolayısıyla belediye ziyaretlerimizi de bugün yaptık. Bugün sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımıza geldik. Tabii 11 aylık yoğun ve yorucu bir süreçti bu yaşadıklarımız süreçler. Bu süreçlerinde de birçoğunda da zaten başkanımız da sağ olsun istişarelerimizi de yaptık. Özellikle sponsorluk anlaşmaları noktasında, işte Burfaş'taki B kafelerdeki gelirlerimiz noktasında ve en sonda bu Mahmut Orhan konserinde ana sponsor olarak Büyükşehir Belediye Başkanımız yine sağ olsunlar desteklerini esirgemediler. Yani birçok konuda zaten fiziken de stadyumda da sürekli birlikteydik. Hiç bir gün olsun yalnız bırakmadılar bizi. Güzel bir birlik beraberlikle Bursa'da bu noktaya geldik. Çok şükür bu kadar emek boşa gitmedi. Yani kupayı da getirmek nasip oldu. İnşallah önümüzdeki senede bu zamanlarda bu kupanın biraz büyüğünü yine getirmek.
İnşallah.
Aytunç Bey'e de söyledim, dedim yine bize burada randevu verirseniz <laughs> yine dedim bir büyüğünü inşallah dedim buraya getirmek kısmet olur. Ben tekrardan çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun verdiğiniz destekler için. İnşallah daha güzel günler hep birlikte Bursa ile birlikte görürüz. Bir parantez açmak tabii lazım. Yani taraftarımız çok konuşuldu bu sene. Tüm Türkiye'de, dünyada çok konuşuldu. Bu 25 bin kombine şimdiden satıldı. Daha 4,5-5 ay var.
Oo.
Kısmetse 40 bin kombinenin tamamını satıp önümüzdeki sene o alanda da ayrı bir rekorla bir daha bilet satmak durumunda da kalmadan öyle bir niyetimiz de var. İnşallah kısmet olur. Tekrardan ben çok teşekkür ediyorum başkanım.
Rekorlar üst üste gelecek yani.
İnşallah.
İnşallah seneye de sizlere güveniyoruz. Hiç tereddütsüz. Seneye de aynı şekilde Bursaspor'un başarılı olacağına inanıyoruz. Hedef belli. Hedef Süper Lig.
Yani Süper Lig'de şöyle keyifle oturup maç izleyeceğimiz o hayalimiz var yani. Daha Avrupa'da top koşturan, top oynayan, Avrupa liglerinde mücadele eden bir Bursaspor bizim arzumuz, isteğimiz. Aslında o güzel sonucu o mutlu ediyor insanları. Bir anda geçmişi, yaşananları falan.
Çocuklarına forma giydirebilmesi insanların, bu da güzel.
Evet.
Şimdi önceden soruyorlardı ne hani bilmiyor ki çocuk yani.
Bendesiniz başkanım.
Çekiyorum. Buradayız başkanım. Birlikte. Evet, çekiyorum başkanım.
Bendesiniz başkanım.
Çekiyorum.